Sevgili seyirciler, Aydın Milletvekili ve AK Parti MKYK üyesi Metin Yavuz, Söke İlçe Başkanı Sibel Menderes ve Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan heyetle Söke Tren Garı'na gerçekleştirdikleri ziyaretinde restorasyon çalışmaları tamamlanan tarihi binalar ve hangarları gezerek incelemelerde bulundular.
Aydın Milletvekili ve AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Metin Yavuz, Söke İlçe Başkanı Sibel Menderes ve Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan heyetle Söke Tren Garı'na gerçekleştirdikleri ziyaretinde restorasyon çalışmaları tamamlanan tarihi binalar ve hangarları gezerek incelemelerde bulundu.
Eskiden bak petrollerle variller çok. Petrol değildir ama. Değildir ama yani bunlar benzin bidonu, hatta biz bidonlarını kullanmaya devam ediyoruz. Eskiden böyle satılıyor.
Konuyla ilgili açıklama yapan Yavuz, 1800'lü yıllara dayanan, geçmişiyle ülkemizin ilk demiryolu hatlarından olan Söke Garımızın havzasında bulunan istasyon binası, kafeterya, kent müzesi ve vesaire binaların restorasyon çalışmalarına yönelik proje tamamlanmak üzere. Restorasyon görmüş binaların bazıları tamamen bitti. Bazılarında ise son çalışmalar yapılmaktadır. 30.000 metrekare açık ve 2700 metrekare kapalı alana sahip olan Söke Garı'nda binaların tamamı fiber optik internet ağıyla altyapısına sahip olmasının yanı sıra binaların tamamında merkezi sistem klima bulunmakta ifadelerini kullandı.
Arkadaş her şey olur.